Sevgili seyirciler, Detay T V ekranlarından hepinize sevgiler sunuyorum. Bildiğiniz gibi kısa zaman diliminde önemli konuları kendimce değerlendirmeye çalışıyorum. Son günlerde C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun yaptığı önemli açıklamalar var. Bürokratları uyardı. Yolsuzluklardan uzak durun dedi. Tamam, iyi güzel de Türkiye'nin daha önemli konuları, daha önemli problemleri ve sorunları var Sayın Kılıçdaroğlu. Siz onları dillendirin kardeşim. Yani ekonomi battı diyorsunuz. Merkez Bankası'nda para yok diyorsunuz. Onlarla ilgili düşüncelerinizi toplumla paylaşmıyorsunuz. Sorunları alt alta söylüyorsunuz ama çözümleriyle ilgili herhangi bir şey sizden duyamıyoruz. Bir başka konu da, bakın Türkiye'de yargının bağımsız olmadığını hepimiz biliyoruz. C H P çıkacak, yargı bağımsızlığını nasıl sağlayacak? Çünkü en etkin kurum olan Savcılar ve Hakimler Yüksek Kurulu'nu siyasiler atıyor. Siyasilerin atadığı bu kurum nasıl tarafsız olacak? C H P olarak siz bunu nasıl sağlayacaksınız? Sokaktaki vatandaşın beklentilerine nasıl cevap vereceksiniz? Çöktü dediğiniz ekonomiyi tekrar ayağa nasıl kaldıracaksınız? İhracatı nasıl hızlandıracaksınız? Nasıl tetikleyeceksiniz? Komşularınızla ilişkilerini nasıl sağlayacaksınız? P K K ile mücadeleyi hangi alanlarda ne şekilde yapacaksınız? Bunlarla ilgili sizden hiçbir şey duyamıyoruz. Merkez Bankası battı battı diyorsunuz da Merkez Bankası'nın güçlendirilmesi ve milli paramız olan T L'nin dolar ve euro karşısında nasıl etkili hale geleceğiyle ilgili çok net şeyler sizden duyamıyoruz. Duymak istediğimiz bir şey daha var Kılıçdaroğlu'ndan. Arkadaş, dağdaki P K K'yı destekleyen H D P'den uzak duracaksınız. Uzak duracak mısınız, durmayacak mısınız? Bu adamlar teröre destek verdiğini her fırsatta dile getiriyor. Siz de her fırsatta H D P'nin yanında yer almaktan imtina etmiyorsunuz. Arkadaş, bir gün çıkın deyin ki mecliste benim halkımın parasıyla maaşlarınızı alacaksınız, P K K'ya destek vereceksiniz. Ben H D P denilen bu illetle asla yol yürümem, bunlarla birlikte olmam, bunlarla efendime söyleyeyim herhangi bir seçim hazırlığı yapmam deyin, daha fazla oy kazanın kardeşim. Hem siz bunu söylemiyorsunuz, hem H D P'nin yanında olduğunuzu tam olarak ifade etmiyorsunuz. Böyle yuvarlak, muallak cümlelerle bu konuyu geçiştiriyorsunuz. Hem C H P'lilerin büyük bir bölümü, hem efendime söyleyeyim Türkiye'de yaşayan farklı katmanlardaki insanların bir kısmı sizden net H D P ile ilgili açıklama bekliyor. Halkın sorunlarına eğileceksiniz, sorunları alt alta tespit ediyorsunuz. İyi güzel, ancak bunların çözüm yollarında bir fiil söyleyerek iki bin yirmi üçte yapılan seçime adam gibi hazırlanacaksınız.